Evet, merhabalar, selamlar. Bu hafta sizlere böyle poşette geldik. Kusura bakmayın artık da. Yani çakma, gerçek çakma iPhone on bir Pro amına koyayım. iPhone on bir Pro Max incelemesi yapacağız. Bak şimdi böyle kutuya koydular. Bu da bu arada poşette böyle verdi. Yanına selfie çubuğu hediye etti bana. Artık lazım olan varsa vereyim. Kutumuzdan gerçek çakma, gördünüz mü arkadaki kameraları? Bu arada adam bunun çakmasını daha önceden beri sahipmiş ama iPhone tanıtılmadığı için abi satamıyorduk diyor. Adamlar nasıl önceden istihbarat varsa. Abi bize kampanya yaptı. Zaten abi senden başkası almıyor dedi. iPhone on bir Pro Max'in kutusu olmadığı için iPhone X S kutusuna koydu. O da çakma bu arada kutu. Yapay yani. Matbaadan almışlar. Simleri böyle boyutlandırabileceğimiz bir zımbırtıdan verdi. Kablosu var. Lightning girişli kablo. Adaptör verdi. Bu arada kabloyu verdikten sonra uyardı, dedi ki hani kablonun orijinali var, sen de orijinali kullan dedi. Yani böyle bir sağ olsun iyi satıcıydı. Bir tane kulaklık verdi. iPhone kulaklığına benziyor. Tabii ki de çakma. Kulaklık girişi var. Burada işte ekran jelatini verdi. Bunun da iki tane mendili var bunun ekran jelatini. Bunu kaplarsın dedi ama verdiği ekran jelatine bak. Ekrana bak. Ekran jelatine bak. Yani nazar duası verseydin keşke kral. Evet, sizlere yüz bir OK Plus'tan bahsetmek istiyorum. Şimdi geçtiğimiz e, reklamda ağzıma sıçtığınız için hem yüz bir Plus ekibi hem de ben size böyle bir tam yedi T L değerinde elli bin çip vermek istedik. Aşağıdaki linkten tıklayıp oyunu indirdikten sonra direkt e, elli bin çipinizi alabiliyorsunuz. Hali hazırda indirdiyseniz oyunu zaten bende var elli bin çipi yine istiyorum diyorsanız da aşağıda da direkt hani iki link koyacağım. E, hediye linki ayrı olarak yer alacak. Oradan indirip hediyenizi alabilirsiniz. yüz bir oyununu çoğunuz biliyorsun. Bilmeyenler için şöyle anlatayım. Okey, bildiğimiz Okey oyununun daha rekabetçi, daha böyle matematik hatta zeka strateji gerektiren bir versiyonu diyebiliriz yüz bir OK Plus'a. yüz bir OK Plus'a şöyle bir güncelleme geldi. Riziko modu geldi. Bu Riziko modu şu Okey'in katları falan varsa böyle atıyorum Okey on, dört tane onla açtığınız yere mesela dört ile çarpılıyor yerdeki bahis miktarı. Ya bu da böyle şey hani hem stratejik hem yeri fazla çarpmayayım, açamayacaksan bitirmeyeyim muhabbeti falan, böyle değişik oyuna ayrı bir hava katmış. Ayrıyeten günlük bir buçuk milyon üzerinde kişi oynuyor ve emin olun çoğusu da genç. Bak şimdi izle. Çocuk kaç bu milyon çipa kazanıyor. üç milyon kazandım. Hadi geçmiş olsun. Evet, gelelim. Ananı s**eyim, ne oldu? Evet, ürüne geldik. Ürünün şarjı var. Ben şarjını çekimden önce fullledim. Ama şu ekran koruyucu jelatini açmadım. Açtık, kendi kendine bir yerlere girdi ama. Şu arkasına bakalım. Bunun bütün numarası biliyorsunuz arkası. Daha önce çıkan prototipler, o sahte fake'ler. E, sanırım burası böyle komple siyah olanlar böyle içine gömülü. O benim bildiğim Google Pixel'in aslında prototipiydi ama onlar direkt iPhone'a çakıp piyasaya sürdü Çinliler. Şimdi burada Apple logomuz gelecek. Geldi. Burada iPhone'umuz yazacak. Yemin ediyorum Paint'le mi yazdım? Bu nasıl font lan? Cihazımızı bir inceleyelim. Arkasında üç tane kameramız var. Bunların bir tanesi çalışıyor büyük ihtimalle ama bakacağız hangisi hangisi çalışıyor. Şöyle üç tane kamera. Anasını satayım. Onu da anlamadım. Bütün telefonlarda üç dört kamera var. Apple koydu üç kamera. Arkası kamera dolu caps'ler böyle. Ama bakın çok komik. Hakikaten. Ama işte bu konu Apple olunca biraz da gündemi de böyle yoğun oluyor. Burada ekran koruyucu jelatinimiz var. Şöyle açalım. Burada yine ses açma kapama. Şuna bak. Oo, sessize aldı. Hop, sesli. Alt tarafında tabii ekran sıfır değil. Takdir edersiniz ki çakma koyayım bu. Şöyle bir açalım. Açmak için yukarı kaydırın diyor da. Ya jelatin amına koyayım sanki dokunmatiğin çok güzel.
Neyse zür jelatini de vurur sonra taşla. Burada bir Apple hızlı tuşumuz var. Home tuşumuz var. Sanal home tuşu diye geçiyor bu. Ne anlatıyordum? Ha. Yan tarafta ses açma kapama sol tarafında. Sağ tarafında ise power tuşu var. Burada sim kart girişi. Alt tarafında Lightning girişi var. Şöyle şöyle bir şey yapmışlar. Nasıl bir ambalaj koyayım. Neyse burada oğlum çakmasında bile kulaklık girişi yok lan. Helal olsun. Lightning girişi, hoparlör. Tepesinde de hiçbir giriş yok. Kulaklık girişi yok cihazın. Arkasında üç tane kameramız var. Cihazımız böyle. Arkası cam, önü cam. Bu cihaz Android bu arada. Hani bunu şimdi bilmeyenler oluyor. Abi aynı iPhone ne farkı var falan diyorsun da bu e, zaten iOS sisteminde böyle kafana göre bir şey giydiremezsin. Hatta şeye bakalım lan. Bunun I M E I kaydı var mı? Ona bakalım bir. Neydi? Yıldız, kare, sıfır altı, kare. I M E I'yi sorgulayalım bakalım. Neydi? kırk dört doksan bir, kırk iki seksen. Kadrajda, kadrajda değil mi? kırk iki seksen, elli üç kırk beş yüz dört, elli üç kırk beş yüz dört. Sorgula kardeşim. Gördünüz mü? Marka Nokia, marka Nokia model bilgileri otuz iki on. Üzerinde otuz iki on, Nokia otuz iki on I M E'si var ama kayıtlı yani sonuçta. Ben kayıtsız çıkarsa bin beş yüz lira kayıt parası mı? Gittim güzel. Eski telefonlarınız böyle işte I M E I kayıtlarıyla gidiyor. Bunda da bir çare bulmaları lazım aslında ya. Şimdi menüsüne bakalım. Ayarlara girdik. İndi iPhone yazıyor. İndi iPhone neden? Burası gayet iOS. Şöyle aşağıdan kaydıralım. Evet. Bunlar geliyor. Ekran parlaklığı kısık bak. Full'de. Bu arada takır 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 iniyor böyle hani. Daha önce de bahsetmiştim ya. Sonuçta bu en kaliteli çakma olarak geçiyor ama bu aslında kaliteli bir cihaz değil. En kaliteli çakma yazınca falan ben böyle baştan şey zannediyorlar. Hani birebir aynısı, aynı performans. Ne alırsın aynı performansı bin lira, bin küsür lira. Nereye alıyorsun amına koyayım? Mesela App Store'a giriyorsun, Google Play geliyor. Buradan hatta Google Play ayrı bir yerde olması lazım. Bunun içerisinde mi? Heh, bak Google Play klasörü burada. Verdik yine bilgileri amına koyayım. Hangi Çinliye gitti Allah bilir ya. Google Wallet güvencesiyle. Kredi kartını şimdi hastir lan, kredi kartımı vereceğiz bir daha amına koyayım. Hadi bakalım. Bir P U B G indirelim. P U B G Mobile. Lite indireyim mi ya? Bir Lite indirelim. Yükle bakalım reis. Lite'da beş yüz altmış megabaytmış. Lite indiriyoruz da hani Lite'ı çalıştırır ya da çalıştırmaz bilmiyorum. Yani mobile'ı çalıştırmayacak dedi çünkü aldığımız adam. Ben satıcı değil, satıcıyım, dolandırıcı değilim deyip bak bu bunu bunu çalıştırmaz, bunu bunu çalıştırmaz falan diyor. Antutu'suna da bakalım cihazın. Sonra fotoğraf, video onları da şey yaparız. Oyunu biraz yavaş indiriyor. Çok yavaş. Bu arada az önce ne oldu? Bak Play Store gitti, indirilen, indirenler diye bir şey geldi. Şurada Play Store logosu var, çok küçük de olsa gözüküyor. Şu en alttaki sağ köşedeki logo, tıklıyorsun. Kapatıp açacağız. Siri mi geldi? Hadi. Senin ben tam otomatik menü amına koyayım. Hiçbir sike yaramıyor. Kastı telefon. Şöyle bir şey inceleyeceğim zaman olmuyor ya. Anasını avradını sikesim geliyor bu telefonun ya. Bak. Ah, kendi kendine geç geliyor. Tamam koyayım, Google Play'imiz gitti. Şöyle mi kapanıyor lan bu?
Ya amcık nasıl kapatacağız biz bu cihazı? Heh, kapat. Kapatıp açacağım da belki düzelir amına koyayım. Çakma makma da olsa taktik aynı yıllardır. Hayır, P U B G Mobile Lite inmedi. Olan Google Play Store'da kaldırdı amına koyayım.
Kendi imha etti abi.
Sikerim dedi senin de marketinde amına koyayım dedi. Kaldırdı ne var ne yok. Hayır, işin kötüsü Drive falan yüklüyorduk da en azından şey yapıyorduk. Fotoğrafları, videoları atıyordum ben. Heh, Play Store buraya gelmiş. Play Store'u güncellemiş lan. Vallahi güncelledi. De yani bizim oyun inecekti o arada amına koyayım ya. Ben bunu her şeyi kurayım. Geliyorum. Yarım saat sonra geri geldik amına koyayım. Anca yükledi ya. Ne indirdik? P U B G Mobile Lite indirdim. Antutu indirdim. Drive'ı indirdim. YouTube indirdim. OK yüz bir Plus'ı indirdim. Başka bir şey indirmedim. Şimdi Antutu'ya bakalım. Önce cihazımızın özelliklerinden yola çıkalım. Hani çalıştırır mı çalıştırmaz mı? Bir kere şunu söyleyeyim. P U B G Mobile zaten çalıştırmaz amına koyayım. Onu geç geçeceksiniz. O yüzden biz Lite'ını indirdik ki bakalım oynanabiliyor mu? Ee, My Device diyelim. iPhone X yaklaşmışlar. on bir olacak. Device on bir. Ya amına koyayım, Antutu yaşlı güven vermez. Normal average skoru on sekiz bin altı yüz otuz dokuz. M T altmış beş seksen işlemcisi varmış. Mali dört yüz, H D yedi yüz yirmi bin beş yüz yirmi, on üç megapiksel bir kamerası var. iki yüz elli altı gigabayt mı var lan bunda? Oha bir dakika. RAM üç bin sekiz yüz otuz altı megabayt, dört gigabayt RAM var diyor ama available yani kullanılabilir bir gigabayt. Yalan dolan lan bu. iki yüz elli altı gigabaytmış hafızası. iki yüz kırk, iki yüz on dördü boşmuş. Allah Allah. dört çekirdekli Cortex A yedi. Hey gidi hey Cortex. Onun dışında beş nokta yirmi altı inçmiş. üç yüz yirmi D P I'miş. Ön kameramızda dokuz nokta yedi megapikselmiş. Pilimiz de bin miliampermiş. Evet, cihazımız buymuş. Enteresan. Onun için test yapalım deyince bir şey indir diyor. Bunu markete git diyorsun. Cihaz uyumsuzdur diye uyarı çıkıyor. Cihazınız sürümüne uyumlu değildir diyor. Ve hadi o zaman ilk başta bir fotoğraf fotoğraf yapalım. Sonra oyunlara bakarız. Şimdi kamerayı bir açalım. Kamerayı açıl. Kamera açılıyor şu an. Geldi. Şimdi hangi kamera çalışıyor? Önce şunu bir kapatalım. Doğrusunu kapatmışım lan. De yani ne oldu bu? Şunu kapatıyorum. Kapattım. Kapatınca kilitleniyor oğlum. Geri geldi. Alttakini kapatayım. Bir şey olmadı. Şu an kapalı. Şunu kapatayım. <laughs> Hiçbir şey olmadı. Yani şu ikisi fake. Bak yine birisi çıkıntılık yaptı burada. Bir tanesi çalışıyor. Bu da çalışmasa tam olacak. Üçü birbiriyle uyumlu olacak yani. Hani ikisinden bekleme de. Bu arada zaten şeydir ha, hani Türklerde bu özellik çok var. Bizde var yani. Üç kişinin olduğu yerde her zaman bir bokluk çıkar abi. Hani diyorlar ya işte iki İsrailli bir araya gelse iş kurar, iki Türk böyle gelse devlet kurar ama üçüncüyü al, o devlet bir anda yıkılır anasını satayım. Trip atar, o ikisini ayrıştırır, o ikisi kanka olur, üçü dışlar, bir şey olur. Bir şekilde üçü de bokluk olur yani. Aynı zamanda tabii ilişkilerde de yani üçüncü. Oğlum benim öyle bir hikayem var. Bak ne zamandır hikaye etmiyorum, anlatayım, aklıma geldi. Üçlü deyince yanlış anlamayın. Öyle bir üçlü, <laughs> öyle bir üçlü hikayesi değil. Ya üniversitedeyken böyle sevgilin değil bir kız, ee, takıldığım diyeyim bir kız vardı. Bir gün bir şey fark ettim. Telefonda beni fotokopici, fotokopici diye kaydetmiş. Aha dedim, kızın sevgilisi var. Yani bir insan bize de işte halı saha diye kayıtlı olurlardı. Lan sonra vicdan yaptım ben. Dedim hani lan bu çocuk, bir şekilde bu çocuğu ben bulayım. Söyleyeyim okul hani ufak yer bilmem ne. Neyse abi.
Gittim sonra bir doktora da işte bir gördüm işte senin şu kız işte bir tane elemanla Doktorlar Caddesi diye bir yer var. İstiklal Caddesi gibi Eskişehir'de. Bununla takılıyor falan. Neyse çocuk bir şekilde arkadaşın arkadaşı uzaktan bir şey çıktı bağlantısı. Ulan şimdi söyleyeceğim çocuğa söyleyemiyorum, tamam mı? Soğuk soğuk terliyor şimdi. Kavga etse eder. Bıçaklasa bıçaklar. Ama yani lan hani bilmiyorduk yani uyarmak açısından söyleyeceğiz yani. Biraz böyle böyle muhabbet oldu ama helal et deyip.
Aspatoko bastırmadık.
Ah, yani işte rahatsız oldum yani bu durumdan. Çocuğa zaten şey vicdan yaptım. Söyleyeceğim. Dedim gittim ya dedim hani böyle böyle kusura bakma. Bayağı yolda böyle otururken arkadaşlarla. Dedim böyle böyle muhabbet var işte şu takıldın işte kızın adını hiç vermeyeyim şimdi. O dedim hani ben de takıldım ben dedim, seni gördüm hani baktım böyle böyle fotokopi bütün muhabbeti baştan anlattım. Abi sıkıntı yok benim sevgilim başka zaten dedi. <laughs> Ya dedim sen nasıl bir orospu çocuğusun ya. <laughs> Ona feryadı. Ben de dedim bu vicdan yapıyorum yazık a**ına koyayım. Öyle olunca da işte bu da gidiyor ona soruyor. Kıza söylüyor bizim iş yattı öyle. İyi kötü takılıyorduk yani. Neyse. O yüzden hani her zaman her şeyi böyle çok vicdan yapmayın ya. Bazen insanlar garip garip çakılıyor. Nereden geldim muhabbeti bilmiyorum şimdi. Bir fotoğraf testi yapmaya başlayalım. Fotoğrafımız bu. Yani objemiz bu. Kameraya tıkladım yine ben. Az önce tıkladım da açtı artık ya. Oğlum bizim ışık iyi diye şöyle göstereyim size nasıl çekildiğini. Net diyelim. Koyayım. Böyle bir deklanşör sesim var lan. Piç. Korktum. Zoom yapalım. Ana böyle bak bak. Hani şöyle yapayım o zaman. Şöyle bir zoom var lan. Şöyle hafiften bakalım. Işık iyi olmasına rağmen yani işte ya tırt işte daha neyini anlatıyoruz? Çakma lan bu, almayın. Bak şimdi çakma alıyorsunuz ne oluyor? Şükrü sen bu hareketi biliyorsun herhalde.
Neyi abi?
Şunu. Çakma telefon geliyor. Çakma telefon gidiyor. Çakma telefon geliyor. Bakın şimdi bunu her seferinde anlatacağım. Ee, bu cihazlarda kullanılan eski ekipmanlar oluyor. Yani satılmayan piyasada iş yapamayacak çerçöpleri toplayıp kasa uydurup yapıyorlar. Hani çok eski işte S A R değerleri yüksek, e, işte bataryalar güvenlik önlemi, eski teknoloji bilmem ne falan filan hepsi eski teknoloji. Bakın ne var çerçöpü toplayıp yapıyorlar. Çakma telefon geliyor.
Evet.
Taşağını süner. Bak yemin ediyorum süner böyle ay- ayağınla basarsın. Allah'ım içim acıdı. Babanızı da uyarın, abinizi de uyarın. Yani yapmayın. Bütün gün çünkü cebinize taşıyorsunuz bu cihazları. Ondan sonra vay benim taşlan teki yok evde kayıp. Ne oldu? Düştü. Bakayım sen yolda yürürken haberin yok. İşte bunlar sayesinde düşüyor bak hop. Bak gitti yine kaldı böyle. Bir şunu çekelim. Bu biraz daha çetrefilli. Bu biraz daha böyle bir hediyesine benziyor. Daha bir dokulu ya. Netle koçum. Aslan be. Nasıl çekti ama koyayım. Bak bak zoom'a bak şimdi. Dups. Yalnız.
Huawei P otuz.
<laughs> Aynen koyayım. Yalnız detaylı ha. Bak fotoğrafı koyacağız zaten. Şimdi Drive'a o yüzden yükledik de detaylı geldi. on x zoom var lan. iPhone'da yok oğlum. Bak şimdi şöyle hop. Bak şöyle göstereyim bir dakika bak. Şimdi tıklıyorsun iki. Zaten bu iki değil ama bakayım. iki olsa biraz içine girerdi. Basılı tutuyorsun. Hop iki buçuk üç. E gittik. Basamadık. Ha. on x'e kadar da geliyor. Bu da on x'e çek. Ay amına koyayım neye benzedi Allah bilir. Ön kamerasına bakalım. Şükrü seni çekeceğim ön kamerayla. Kamera arkasında Şükrü var şu an.
Yemin ederim Florida polis karakolu a**ına koyayım. Yalnız yakınlaştırınca sanki seni belli bir yerden sonra bilgisayar tamamlamış herhalde. Öyle bir detay var ama kötü çıkmadı. Ama bizim ışık iyi. Bence ön kamera kötü değil yani o kadar. Bir de Şükrü senden ön kameradan bir video alayım. İşte merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Bu hareketler ne oğlum?
Şey abi, F P S anladın mı?
Ha.
<laughs> Anladın mı?
Anladım, sağ ol, Allah razı olsun.
<laughs>
Ceran'ın borcu, anladın mı? Çöp var, bilmem ne var, anladın mı?
Bu arada menü bir donuyor. Böyle bir donma yok. Video moduna gelelim. Ağır çekim çekiyoruz lan şu an. Ağır çekime geldim. Ağır çekim çektim az önce yanlışlıkla. Oğlum bu video kare mi çekti a**ına koyayım bunu? Şunun aç video yönetici. Her zaman a**ına koyayım. Ağır çekim çekiyoruz lan şu an. Abi berbat de ağır çekim değil, o da video.
Telefonla çekiyorum.
Menü gidip geliyor bu arada, hani külliyen yalan bir teknoloji. Evet, video kalitesi de bu şekilde. Şunu aldık. Netleştirelim, ışığa bakın. Detaylara bakın. Detaylarda kaybolduk a**ına koyayım, şuna bak. Ekran, telefon ekranından bile şu an kötü çektiğini ben görebiliyorum. Bu videoyu koyacağım zaten. Bakarsınız. Son olarak bir YouTube'dan ses testi yapalım. Bakalım nasılmış. YouTube'a bir girerse yapacağız. Ya YouTube ilgilenmiyorum ya. Satamadın şu YouTube müziği. Olmuyor kardeşim işte. Olmuyor yani, sal bizi. Hah, beş K var. Aç a**ına koyayım. Telefon. Telefonu yan çeviriyoruz. Fil sabit duruyor şu anda. Kımıldıyor mu lan sen? Ha, kımıl yürüyor. Nereye gittin? Am ya böyle bir dokunmatik olamaz ya. Reklam dedik. Ne oldu? Facebook mu? Ya. Kudurun. Milletin anasını s**ler Facebook'ta. Sayfam var, paylaştığını göstermiyor. Profilim var, arkadaşın göremiyor. Ondan sonra Facebook'a millet bir girmemeye başladı. Gördü ebesininkini tersten. Göt gibi kaldı. Ondan sonra YouTube'a Facebook reklamı koyuyor. Büyüyor mu kardeşim böyle yapınca? Vay kral be! Çentik çalışıyor. Oğlum çentik yamuk lan. Fark ettin mi? Bak çentik burada boş, bizim çentik burada. Anladın mı Şükrü?
Aynen abi.
Ya bunu nasıl anlatacağım? Bir video çekeyim de bir dakika dur şunu.
Abi.
Hayır hayır. Şeyin çentiği bak. Yani telefonun çentiği normalde şurada bitiyor. Bizim çentik burada başlıyor videodaki.
Ha.
Otomatik çentik koymuşlar yani. Bir şey söyleyeyim mi? Kullanması o kadar zor ki. Yani beş K Ultra H D. Uygulama kapattım, videodan denemeye atla. Ha, kitleyeceğim amına koyayım. Unutacağız sonra. Bir sesi fullleyelim. Ses bok gibi. Çözünürlük bok gibi. Şu kuş anlamayanlar için. Çok kötü görüntüsü ya. Hani yakından bakmanız lazım ama şunu biraz yakından çekeyim.
dört K'ya beş K'ya almıyor bile ha. YouTube'da şu an dört beş K var.
Niye abi?
Seçenek olarak çıkmıyor bile amına koyayım. Bak. Kalite. Çıkmıyor. yedi yüz yirmide kaldı video. Kasıyor onda. Çok kaliteli video açtım. Bir saat boyunca luk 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 diyor. Bulup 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 diyor ya da. Kaliteli içerik.
Telif de yemiyor.
Telif de yemiyorsun. Aa, tertemiz. Bilmeyenler e, Killa Hakan bir saat bulup yazarak YouTube'dan bu eşsiz içeriğe ulaşabilir. Right Sound'dan bir tane şarkı açalım. Ses kalitesini de görün istiyorum. Ses yani cırt. Evet, kısacası herkesin tahmin edebileceği gibi yarrak gibi bir cihaza karşı karşıyayız. Evet, son olarak da mobil oyunları deniyoruz. P U B G Mobile'a girdik, bakalım ne olacak. Biraz zoom yapayım şöyle. Oğlum pardon, P U B G Mobile Lite'a girdik. O bile açılmadı. Ee, açılmıyor bu. Live Wallpaper kısa yol oluşturuldu.
Oo işte.
Eyvallah. <sighs> Böyle bir bekleme yok ya, yemin ediyorum. Hastane koridoru gibi ama koyayım, böyle bekleme yok ya.
Abi bununla film izlesen hiçbir detay atlayamazsın.
Oğlum piksellerini sayarsın filmin. Arkadaşlar P U B G Mobile Lite'ı açmayan bir cihaz, yani Lite da açılmıyorsa zaten kim böyle. Adamlar hani açmayan cihaz Lite'da açılsın, Lite açılsın diye yapmış da yani. Sikeceğim ya. Açılmıyor abi, yok. Dıgı. Bakalım bizim yüz bir OK Plus açılacak mı? Şok olacak şimdi var ya Zynga'dakiler. Böyle bir sinyal gidiyor. iPhone X'ten gidiyor ama Android'den geliyor. Hani diyor ki bu cihaz ne amına koyayım. İçerisi karıştı şu anda yani. Hackleniyor muyuz diyor, ne oluyor diyor. Yok abi. Açılım. Aa, açıldı lan. Merak etmeyin, çok oynamayacağım. Oynanabiliyorum hani internet hani sinyal gidip geliyor ya, onu denemek için yapıyorum şu anda. Lite'ı çalıştırma. Lite oynayacaktık, çalıştırmadı. Yapacak bir şey yok. Bağlantımla ilgili sorun oldu. Olmaz mı amına koyayım? Yemedi. Tahmin ettim zaten. Cihaz tanımlanamayan bir aydan uf amına koyayım. Neyse, siz aşağıdaki linkten indirip elli bin çipinizi almayı unutmayın. Evet, geldik en sevdiğimiz kısma. Oğlum Live Wallpaper diye bir şey de indirmiş. Kendi kendine bir şeyler kuruyor amına koyayım var ya. Getir emaneti. Çekelim emaneti. Evet, şimdi ekran jelatinimiz var. Aldığımız dayının bize verdiği nazar duasını da yükleyelim. At sikine kelebek oldu amına koyayım. Bari bunu verme. İyilik yaptı sağ olsun da yani. Bak taşı vurduk. Bunu kırdı. Bunu kırmadı. Helal olsun. Görevini yaptı. Böyle bak bakarsın. Şükrü, hazır mısın vedalaşmaya?
Hazırım abi.
Bir kendine gelsin cihaz öyle vurayım amına koyayım. Hadi bakalım bismillah. Köylerde bu kazmanın sapı öyle bir parlak olurdu ki böyle kokardı. Bu işte tükürükten. Pup pup yapıp yapıştırmaktan. Açıl bakalım genç. Ekrana taşla vurayım önce bir ya. Şöyle bir atayım bakayım kırılacak mı?
Oğlum kırılmadı ha. Jelatin kurtardı. Bak yaklaştırayım. Şuradaki darbeyi görebiliyor musunuz? Bak jelatin yedi darbeyi. Jelatin darbeyi emdi. Şöyle bırakalım. Oğlum kırılmıyor ha. Güzel. Güzel. Ama kapaktan da gördüğünüz gibi artık geçmiş olsun. Bataryası burada olması gerekiyor. Yanlış yani şöyle göstereyim. Batarya burada olabilir. O yüzden şuraya vuracağım. O yüzden niye, niye köşesine vurdun demeyin. Bir de ortasına vurayım. Ama ortasına vursam şimdi patlar yanar manar inceleyemeyiz diye şey yapıyorum. Ananı sikim gitti. iki yüz liralık mat gitti. Bak. Gel. Güzel.
Hala çalışıyor.
Çalışıyor evet. Güzel çalış. Biraz sallanmaya başladı.
Çalışıyor ama.
Burası biraz gitti. Ekrandan girelim artık. Bak üç D. Gördün? üç boyutlu. Ekranı şöyle alayım da çok cam var. Şöyle götümüzü kesmeyelim. Tertemiz aldık ekranı bak. Ekranımız da bu. Ana panelimiz bu. Bu da camımız. Burası işte piksel piksel Anadolu kısmı burası bak. Çentik var ama nasıl var ama yok. Şunu bir yarayım şuradan ya. Şuradan bir girelim. Ananın s**eyim, ödüm patladı. De Allah'tan bıçağın ucu kopmuş. <laughs> Saplamadık. Yağlı gibi böyle ya. Vıcık vıcık. Bak elle. Yani şuradan bir... Heh. Bak bunlar işte hep ekran.
Geleceğimden daha parlak.
Ne lan, fırın kağıdı gibi koyayım. Neyse şu camlar mamlar ortalığın anasını s**eyim, şunları atalım kenara. Şükrü bu lazım olur. Bunu ayır. Kulaklık girişi yok, kulaklık vermiş. Bunu da ayır. Instagram'dan bir tane takipçi verim. Bu adaptörü vermem. Evinizi falan patlatırsınız. Bakın hiç gerek yok. Takipçiye veriyorum. Öyle çekiliş mekiliş olmuyor bende. Aklınızda olsun. Son fotoğrafa yorum yorum atarsınız. Belki oradan veririz. Evet. Geldik mühim olan tarafa. Ha şimdi şöyle de bir şey var. Buraya da vuracağız. Burası da cam olması lazım. Bak cam. Oğlum ayna amına koyayım. Çok sakat ha. Elleme, oynama. Bataryayı da var ya sıyırtmışım, tam şuraya vurmuşum. Bak şu üç kamerayı da alayım şuradan.
Sizin arkası boş.
Tada. Boş ama. Böyle şu espriyi yapmazsam ölürüm. Bu espriyi yapmayanı s**lar çünkü. İnternette kral telefon yaptım şekil. Ha böyle yapayım hatta.
Dur abi şöyle ne kadar abi?
Bu böyle altı bin beş yüz lira düştü.
Şimdi ne kadar?
Herhalde on iki bin beş yüz lira falan oldu şu an. Bu arada bu kadar basit değil tabii. Ben böyle geyiğini yapıyorum da hayvan gibi teknoloji kattılar kameraya. Bu arada gördüğünüz detay-, detayların çoğu falan hep benim bu telefona çekiliyor. Yani almak isteyene tavsiye ederim hakikaten. X R'ı. Onu da söyleyeyim yani. Yiğidi öldüreceksin, hakkını yemeyeceksin. Aha Şükrü de şahit burada. Nasıl video kalitesi?
Efsane. Yemin ediyorum.
Aynen öyle.
Ben niye böyle konuştum ya?
<laughs> Sanırım iPhone'dan para mı aldım? Evet. Şu camları bir ayıklayayım da. Anasını avradını sikeyim. Ufak ufak kılcal kılcal girip kesiyor ya böyle. Mesela girmiş. Tezgahı şöyle bir açayım. Yarrak vardı, arkasına vurduk amına koyayım. Ne güzel yapıyorduk videoyu. Ha yine kesildi.
Daha iyi bıçakla.
Yok bıçağından değil ya. Şu yapışkanını bir ayrılabilse bir şey kalmayacak. Ver o bıçağı. Onunla keselim. Tezgahımızı temizliyoruz. Gördüğünüz gibi önceden de iPhone X çakmasıymış bak. Şey detayı gösterebiliyor muyum bilmiyorum da şöyle yakından göstereyim. Yaklaş lan. Netle lan. Netle koçum. Heh. Kamerada bak, çift kamera çakması gördün mü? Etrafında halka var bak. Bak şu halkaya. Şöyle gidiyor. iPhone X çakmasıymış. Sikerim anasını deyip X X Max işte on bir neyse artık bakın elli tane çıktı, anlatamıyorlar bize. Onu yapmışlar. Şimdi buradan gücümüzü devre dışı bıraktık. Yok gücümüzü de şu şurası güç pardon. Bunları da var ya yemin söke taka öğrendim. Yaparım telefondan sana şu an var ya. Abartmıyorum ha. O yüzden ondan çok görmemişimdir emin ol. Şu bataryayı bir başına bir şey gelmeden sağ salim bir çıkarsak. Çünkü bu atık oğlum atık. İşte bunda Çinliler otuz bir çekiyor. Bunu sonra alıp böyle pil yapıyor. <laughs> Tövbe tövbe. Ay yapayım. Tiksindim. Buraya taşla vurunca burası biraz yamulmuş. Şu plaka. Oğlum bu nasıl bir metal parça koyayım. Bak bak. Metale bak. Breakdance yapıyor. Metal ha. Şuna bak. Çok değişik bir metal. İçinde bir şey mi var? Ağırlık yapsın diye koymuşlar herhalde. Geri kalan da onboard'a gömmüş. Yani onboard'a gömmüş değil. Board'a gömmüş pardon. Onboard yani. Ya onboard da değil aslında da neyse. Ya yeni çıkan iPhone hakkında şunu söyleyebilirim bak. on bir güzel telefon. Uygun da fiyatı olacak bence. Piyasadaki diğer cihazlara göre. X R'ın update'li hali olacak. Ben şahsen X R kullanıcısı olarak çok merak ediyorum. Bana iyi bir cihaz gibi ama mesela Pro işte adı üzerinde Pro yani. Pro değilsen sana ne koyayım. Video çekmezsin, bir şey yapmazsın. Hani böyle üretmeyenler için söylüyorum. Hani sosyal medya için on bir yeterli zaten. Hani bizim gibi mesela çekmek mesela, hatta daha ekstrem çekenler için söylüyorum. Mesela onlar Pro olabilir. Pro'da çünkü kamerası bence X R'ın bile çok iyi. Hani YouTube'a YouTube'a girecekler olanı kurtarır. Ama hani Pro mesela normal vatandaşın işi değil, zengin işi. Ya üretici olacaksın ki eskiden de o PayPal kapandıktan sonra bizim bu dışarıya iş yapan grafiker, işte video editörler, çalışkan iyi çocuklar da işsiz kaldı. Çünkü adam ödeme alamıyor. Önceden PayPal'e dışarı birçok arkadaşım iş yapardı benim. Şimdi PayPal yasaklanınca hepsi işsiz kaldı çocukların durduk yere. O adamlar alır. Çünkü onlar hakikaten oradan para kazanabilirler. Ama normal sıradan birisiysen ben iyi bir telefon alacağım. Atıyorum kaç para olur bilmiyorum. sekiz bin, hani dokuz bin diyelim. dokuz bin lira param var. Nasıl sıradan birisi dokuz bin lira telefonu verir helal olsun. Alırım ama işte zenginler zaten direkt alır. Bu arada şöyle ne zamandan beri e, iPhone hani dışarıdan bakıldığında yeni bir modelmiş gibi gözükmüyordu. Bu üç kamerayla işte hani aa iPhone mu aldın dedirtecek kendine. O yüzden bence çok satacağına inanıyorum ben.
Statü sembolü bir de ama işte Türkiye işte biliyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Kimse tercih etmezdi. Emin ol yani.
Bence de. Şimdi alacaklar bir tane iPhone on bir zenginler ya da zengin olmayıp da şey olanlar.
Abi zengin alsın zaten. Zengin almasın demiyorum. Bir tane yaşanan hikaye okudum zengin demişken. Onu anlatayım. Şimdi çok zengin bir herif İngiltere'de. Yani okuduğum İngiltere'de yaşanmış da olabilir. Bana çünkü yaşanması çok mantıklı geliyor. Herif çok zengin. Rolls Royce ya da işte Bentley mi işte Bugatti mi neyse öyle bir arabayla, milyon dolarlık bir arabayla bankanın önüne geliyor. Diyor ki bana beş bin pound kredi çekmem lazım acil. Üzerimde nakit yok diyor. İşte bankalar araştırıyorlar bilmem ne. Diyor ki hani ipotek hani bırakabileceğiniz için diyor ki kapının önünde anahtarım var, arabam var Bentley bir de işte neyse markası. Al diyor anahtarı burada. Siz diyor çekersin otoparka. Bunu ipotek ediyorum diyor. Beyefendi o kadar paranız var falan filan. Ya diyor ki bana acil nakit lazım. Üzerinde başka hiçbir şey yok diyor. Veriyorlar beş bin pound krediyi. Geliyor bir hafta sonra direkt beş bin pound'u kapatıyor yani. İşte faizi kaç pound'sa orada faiz çok düşük diyor. dokuz on pound'a kapatıyor. Banka müdürü diyor ki ya diyor oğlum hani diyor, diyor dünya kadar malın mülkü var, para var diyor. Hani araştırdık seni sen gittikten sonra. Sen diyor ne yapıyorsun bakayım hani böyle. Zaten hani git diyor çek istediğin kartın falan var diyor hani. Adam da şey diyor oğlum diyor koskoca diyor Rolls Royce'u işte Bentley, Bentley neyse arabası. İngiltere'de bir haftalığına en güvenlikli otoparka on, on pound'a bıraktım diyor. Sen kime akıl veriyorsun bakayım diyor. Biz de böyle zengin olduk diyor. Ya işte banka memuru da vay koyayım akıllı adammış işte. Ama bizde olsa aynısı Türk der ki oğlum hiç param mı yok? Senin kafanı s**eyim bilmem ne. Oğlum diyor fakir fakir iş yapma. Aslan yattığı yerden belli olur. Ama bak adam ta Türkiye'deki bir tane YouTuber'ın bile diline düşüyor adam. Müthiş hikaye bence. Çok akıllıca.
Bence de abi.
Bunun burası plastik bu arada. Değil mi lan yoksa plastik? Şükrü al selfie kamerası selfie çekersin. Şimdi şuradan içine bakalım. Ha, içine hafıza çıkmadı. Hafıza kartı yok herhalde. Yani bellek. Bak içinde bir... Ha yandaki düğmeymiş tamam. Ya şöyle bıçakla hiç devre açmayacağım diyorum. Sonra tada. Samsung MediaTek M T altmış beş seksen. Bak işlemcisi burası. Samsung herhalde hafızası. Hey gidey Samsung var içinde ya. Vay a**. Netli oğlum. Netle koçum. Hadi bakalım. Yap şovunu. Aha da bu içindeki. Evet. Böyle bir videoydu. Hadi kendinize çok iyi bakın. Yine böyle e, ana kameramız da buradaymış ha. Bunu da birine yine Instagram'dan vereyim. Böyle yine incelemesi istediğiniz bir şeyler olur falan filan. Instagram'a yazın. Evet. Şekil oldu ha. Şş, bıçağın fiyatı arttı bak.
on beş bin lira.
on beş bin lira hop. Zaten bu paha biçilemez de hadi bir on beş daha koyduk üstüne. Hadi kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.